Arkadaşlar merhaba, CoinNet YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir şekilde karşınızdayız. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber bir airdrop'a katılarak çok basit adımlarla, çok basit bir şekilde bin lira kazanacağız. Tabi bin lira diyorum fakat daha da fazla kazanabilir başka görevler de var. Ben en basit görevleri yaparak bin lirayı göstereceğim. İsterseniz diğer görevleri de göstereceğim. Onları da yapabilirsiniz. Zaten detayları videonun içinde göstereceğim. Arkadaşlar video detaylar var, yarım yamalak yapmamak için, düzgün yapabilmek için lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Sonra bir şey eksik olur veya anlamazsanız ödülünüz boşa gider, ödülünüz yanar. O yüzden videoyu sonuna kadar izleme konusunda özen gösterin lütfen. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar bu tip içerikleri kaçırmamak isterseniz ve bizlere destek olmak isterseniz kanalımıza abone olarak ve videoyu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Ayrıca son dakika haberleri, güncel içerikleri kaçırmamanız için de bildirimleri açmanızı tavsiye ederim. Hadi şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videomuzun başına da söyledik zaten. Bugünkü videomuzun konusu bir borsanın airdrop'una katılarak bin lira kazanmak olacak. Buna benzer bir video daha çekmiştik arkadaşlar. Tam bin dokuz yüz lira kazanabiliyorduk. Hatta videosu bakın burada. Yine çok basit bir şekilde birkaç adım, birkaç tıkla bin dokuz yüz lira kazanabiliyorduk. Bybit ve Bitget borsalarının etkinlikleriydi bunlarda. Bunun gibi etkinlikleri sürekli paylaşıyoruz arkadaşlar. Airdrop'lar oluyor. Bakın burada D R C yirmi var. Bu da aslında bir airdrop videosu. Megi Square var. Bu da airdrop videosu. Dediğim gibi abone olup bildirimleri açıp ilk bunlardan siz haberdar olabilirsiniz. Ayrıca airdroplara meraklıysanız Telegram'da bizim airdrop kanal ve grubumuz var. Bakın arkadaşlar, biz burada paylaştığımız airdropların hepsinin videosunu çekmiyoruz. Mesela burada Blackford airdrop var. Cüzdanı kurmuşuz, bize token göndermiş. Bu token cüzdanın kendi token. Trust Wallet'ın T W T token gibi düşünebilirsiniz. Gönderdi, değeri belli olacak. Ondan sonra hangi airdroplar paylaşmışız? Arabian Wallet var, elli bir dolar airdrop yazmışız. Mesela bu cüzdanın Bybit'le anlaşması var. Biz ne yaptık? Cüzdanı indirdik. Şu anda tokenlarımız cüzdanımıza yansıdı. İleride listelendiği zaman Bybit'te güzel bir para alacağımızı umuyoruz. Şu anda ön satış fiyatından bile elli bir dolar bir değerlenmesi var. Bu şekilde bakın yüz dolarlık bir airdrop var. Burada airdroplar paylaşıyoruz. Mutlaka buralarda katılmanızı tavsiye ederim. Bir de airdrop sohbet kanalımız var. Burada da airdropları tartışıyoruz. Sorularınızı sorabilirsiniz. İsterseniz kendiniz airdroplarınız için referans linki de paylaşıp burada referans kasabilirsiniz. Bu kanal ve grubun linkini de mutlaka açıklama kısmına zaten her videoda olduğu gibi yine bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim videomuza. Evet arkadaşlar, airdrop alacağımız yer N C X borsası. Arkadaşlar N C X borsası eskiden beri faaliyet gösteren, halihazırda da faaliyet gösteren bir borsa. Bakın burada mesela spot trading, normal trade kısmı var. Hatta adamların Bybit gibi C E X kısmından, yani merkezi borsa kısmından ziyade D E X kısmı da var. Buraya tıklarsanız mesela bakın burada merkezisiz borsa kısmına çıkıyor. Buradan cüzdanınızı bağlayarak burayı da kullanabiliyorsunuz. Ondan sonra telefon uygulamaları var. Android ve iPhone için buradan indirerek o şekilde de kullanabilirsiniz. O şekilde de bu etkinliğe katılabilirsiniz. Şimdi etkinliğe katılmamız için ne yapmamız lazım? Çok basit, hemen anlatıyorum. N C X borsasına kayıt olmamız lazım ilk başta. Bunun için aşağıya komisyon indirimli kayıt linkine bırakıyorum arkadaşlar. Oradan kayıt olursunuz. Şimdi ilk başta kayıt linkine tıklayıp siteye geldiğiniz zaman arkadaşlar karşınıza böyle bir sayfa çıkacak. Arkadaşlar bu sayfada bir kullanıcı ismi seçip ondan sonra e-mail adresinizi girip bir password oluşturup şifre oluşturup ondan sonra buradan submit diyerek hesabımızı oluşturabilirsiniz. Hesabınızı oluşturduktan sonra zaten direktmen önünüze açılan sayfa şu sayfa olacak. Hesabınızı oluşturdunuz, girişi yaptınız, e-mailden mailden onayladınız. Önünüze açan sayfa bu sayfa olacak. Bu sayfa şu reverse ödüller kısmı. Burada N C X'te bakiyenizi görebileceksiniz. iki bin N C X'te hesabınızda burada gözükecek. Şu an gözüküyor fakat ben kurallara baktım. Airdrop'a tam hak kazanabilmemiz için diğer görevleri de yapmamız lazım. O yüzden bunu aldanmayıp hakkımızı kaybetmemek için diğer basit görevleri de yapalım arkadaşlar. Diğer görevleri göstermeden önce şunu söyleyeyim. Şimdi iki bin N C X'lerin biz bin lira olduğunu nereden biliyoruz? Şuradan biliyoruz. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar bu N C X borsasının kendi token'ı yok. N C X'te kendi token'ı, bunu yeni çıkartıyorlar. Ve bu token'ın bir ön satış fiyatı var. Gelin şuradan göstereyim hemen sizlere. Buradan geldik arkadaşlar. Siz de bakabilirsiniz. N C X token'a tıkladık. Ondan sonra Claim Airdrop'a tıkladık. Bakın burada N C X token arkadaşlar ön satış var. Ön satış sıfır nokta sıfır sıfır üç centten başlıyor. Tabi bunların hep alanlar için kilit açılımları falan var. dokuz ay boyunca yüzde on beş on beş yaşayacak falan. O yüzden bunlar yani satış baskısı açısından düşüneceksiniz. Çok çok sıkıntı olmaz. Ondan sonra beş round'dan oluşuyor. Son round sıfır nokta sıfır on beşten bitiyor arkadaşlar. Adamlar tokenlarının kendi ön satışını en son sıfır nokta sıfır on beş centten yapıyorlar. Arkadaşlar yani borsa tokenları genelde değerlenir. Borsalar kendi tokenlarını bırakmazlar. Bu token da açılışta sıfır nokta sıfır on beşten en az iki x yapsa, yani sıfır nokta sıfır on beş çarpı iki desek sıfır nokta sıfır üçü de iki bin ile çarparsak altmış dolar ediyor. Bu iki bin lira ediyor. Biz diyelim ki iki x yapma diyelim. sıfır nokta sıfır on beş centti ya. Sadece yüzde otuz civarı arttı diyelim. sıfır nokta sıfır yirmi olsun. Çarpı iki bin yaparsak kırk dolar ediyor. kırk dolar da zaten bin yüz lira civarı bir şey yapıyor şu anki kurla. Hemen gelelim şimdi diğer şartları anlatacaktım. Onlara bakalım. Şimdi arkadaşlar şartlar demiştim. Borsaya kayıt olduk. Diğer şartlar neydi? Bu sayfada değildi. Yanlış geldim, hemen şuradaydı. Buradan göstereyim sizlere. Airdrop kısmına tıklıyoruz. Buradan bakın. Şartlar şunlar arkadaşlar. Kimlik doğrulamamızı yapacağız. Zaten basit bir kimlik doğrulaması var. Ondan sonra Telegram kanalını takip edeceğiz. Instagram'ı takip edeceğiz. Uygulamayı indireceğiz. Yani sosyal medya görevleriyle kimlik doğrulaması bu kadar basit. Zaten biz bu sosyal medya görevlerini bütün airdroplarda yapıyoruz. Normalde borsalar bu tip airdroplar için hacim şartı sunarlar, bilmem ne yaparlar. Bu o yüzden dediğim gibi basit bir airdrop, bunu mutlaka yapın. Olaya bin lira olarak bakmayın, biz minimumunu hesapladık. Eğer borsa çok çok büyük bir terslik çıkmazsa o bin lira emin olun zaten değerlenir. Bir borsanın token'ı bu sonuçta. Aldığımız miktar da ön satış fiyatına göre az bir miktar değil. Şimdi şunu söylemiştim videonun başında. Başka görevler yaparak alacağımız token'ın miktarını da artırabiliyorduk. Bunu nasıl yapacağız? Gelin size göstereyim. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bu sayfaya şu reverse kısmından geliyorum. Diğer sayfada N C X token'e basıp ondan sonra Claim Airdrop butonuna basarak gidiyordum. Yani bunları şeyden dolayı söylüyorum. Bu üstteki yerden hangisine tıklayıp bu sayfalara gidecektik diye kafanız karışmasın diye.
Şimdi bu sayfaya yine geldim arkadaşlar. Bakın aşağı doğru iniyorum. Burada görevler var. Bakın şu en başta gördüğünüz iki bin token zaten bizim yaptığımız ve aldığımız olan etkinlikti. Şimdi bir arkadaşınızı davet ederek diyor beş yüz N C X T kazanabilirsiniz diyor arkadaşlar. Yani arkadaşınız referans linkle kayıt olması lazım beş yüz daha alabilmeniz için. Ondan sonra spot işlemlerde hacim yaparsanız kazanıyorsunuz. Vadeli işlemlerde hacim yaparsanız kazanıyorsunuz. Hep zaten hacim üzerine gitmiş. Bundan sonra diğer görevler. Dediğim gibi diğer görevler de bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde artırılabilir. Ondan sonra arkadaşlar görevler kısmında kimlik doğrulaması demiştik. Kimlik doğrulamasını da şuradan yapabilirsiniz. Buradan bakın cüzdan kısmına tıkladınız. Burada kafa simgesi var. Profil simgesi tıkladınız. Buradan verification'dan kimlik doğrulama birinci seviyenizi yapabilirsiniz. Bakın benimki onaylanmış hemen hatta. Neyse bunu yap, kimlik doğrulaması yaparken sizden şunu istiyor. Security kısmında Google Authenticator istiyor. Yani bunu da yapmanız lazım. Yani hesabınıza güvenliği almanızı istiyor ki ondan sonra K Y C yapasınız. Bunu da yaparsınız. Kimlik doğrulaması da bu şekilde arkadaşlar. Yani pek bir olay yok. Özet geçmek gerekirse açıklamalar kısmındaki linkten kayıt oluyoruz. Ondan sonra kimlik doğrulamamızı yapıyoruz. Diğer birkaç tane görev vardı. Görevlerin sayfasını gösterdim videoda zaten. O sayfadan sosyal medya takip görevleri var. Onları yapıp ekran fotoğraflarını yüklüyoruz. Başka bir olay yok. Bunları yaptıktan sonra zaten başka bir işlem yok. Sadece kayıt, kimlik doğrulaması, o basit sosyal medya görevleri. Bunları yaptıktan sonra iki bin token'ımız garanti olacak. Dediğim gibi bin lira olarak bakmayın. bin lira da böyle az bir gayretli, basit bir işe göre güzel para. Fakat dediğim gibi ben alacağım bunu mesela boğaya kadar saklayacağım. Boğada borsalara giren hacmi biliyorsunuz. Boğada borsa tokenlarının yükselişlerini biliyorsunuz. Bunun üzerine bir video yaptım yani borsa tokenları. Onu da izlemek isterseniz kartını buralara bir yerlere bırakıyorum. Ve bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize bol bol kazançlar diliyorum. Videomuzu kapatmadan önce bizlere destek olmak ve bu tür içerikleri kaçırmamak isterseniz mutlaka kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca son dakika haberleri ve güncel içerikleri kaçırmamanız için de bildirimleri açmanızı tavsiye ederim. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.